Merhaba. Evet, oyun abiniz yeniden geldi. Hazır mısınız bugünkü oyuna? Aa, bazı arkadaşlarımız hazır değilmiş. Tamam, onları bekleyelim. O zaman ben 10'a kadar sayayım.
Arkadaşlar, hepinize merhaba. Hadi hep beraber sayı sayalım.
Ben de sayabilir miyim Benekli?
Tabii ki Kiki, sen de katıl bize. Birlikte sayalım. Hazır mısın?
Ben hazırım. Haydi başlayalım.
1,
1, 2, 3,
3, 4,
5,
6, 7, 8, 9, 10.
10.
Ama Kiki, 5'ten sonra niye saymadın?
Ben 5'e kadar sayabiliyorum Benekli.
O zaman baştan başlayalım ve sen de öğren Kiki. Ben söyledikten sonra sen de tekrar et, tamam mı?
Tamam, hadi başla o zaman.
En baştan. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5,
Şimdi 6,
6, 7, 8,
7, 8, 9
9
ve 10.
10.
Hadi tekrar sayalım mı?
Evet, haydi tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Benekli, hadi daha hızlı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aferin size arkadaşlar. Hı? Ben ne mi oldum? Ben bugün bir kuklayım. Ve size bugünkü oyunu kukla olarak oynatacağım. Olur mu? Ne? Ne? Ben şimdi bir kukla mı oldum? İnanmıyorum. Tamam. Ben size bu oyunu kukla olarak oynatacağım. Ama kurallarını söylüyorum. Çok dikkatli dinle. Ben ne söylersem sen onu yapacaksın, tamam mı? Harikasın. Hazırsak başlayalım. Kim anlatacak? Kukla mı anlatsın? Tamam, kabul ediyorum. O zaman kukla oluyorum.
Evet, artık bir kukla oldu.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben masalı anlatmaya başlıyorum. Bir varmış bir yokmuş. Çok güzel bir orman varmış. Bu ormanda sevimli, akıllı, güzel tavşancıklar varmış. Bu tavşancıklar bir gün dolaşmak istemişler ve zıplayarak dolaşmaya çıkmışlar. Hadi bakalım, zıplayarak dolaşalım. Zıp zıp zıp. Zıp zıp. Hadi bakalım, en yukarıya zıplıyoruz. Woohoo! Zıp zıp. Zıp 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 zıp. En yukarıya zıplıyoruz. Woohoo! Zıp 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 zıp. En yukarıya zıplıyoruz. Woohoo! Zıp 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 zıp. Oh! Karşılarına bir şey çıkmış. Ne mi çıkmış arkadaşlar? Ormana birileri çöp atmış. Aa, ormana çöpü kim attı acaba? Kimin attığını bilmiyorlarmış. Ama demişler ki ormana çöpü kim attı? Şimdi sıra sizde. Siz yapın bakalım. Tekrarlıyoruz. İlk önce ben söylüyorum, sonra siz, tamam mı?
Ormana çöpü kim attı?
Söylediniz mi? Aferin size. Şimdi hemen düşünmeye başlamışlar ne yapsak diye ve bulmuşlar. Hemen ormanı temizlemeye karar vermişler. Demişler ki
hemen bu ormanı temizleyelim.
Şimdi sıra sizde. Şimdi tekrarlayalım.
Hemen bu ormanı temizleyelim.
Söylediniz mi? Aferin size. Ve hemen eldivenlerini takmışlar, çöp poşetlerini almışlar ve ormanı temizlemeye başlamışlar. Aferin, yerlerden alıp temizliyorlar. Foink, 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 foink.
Çöpleri toplamışlar. Hemen ne yapmışlar biliyor musunuz? Evet, ilk sorumu soruyorum. Çöpleri topladıktan sonra sizce ne yaptılar? Aa, aferin sana. Tabii ki ellerini yıkadılar. Hadi bakalım, ellerimizi yıkayalım mı? Nasıl mı yıkayacağız? Çok ilginç. Ben de öğrenmek için hemen bir önümüzdeki görünmeyen musluğu açalım. Açtınız mı? Hemen ellerimizi tutalım ve başlayalım.
Ellerimizi yıkayalım, tertemiz olalım. Mikroplara geçit yok, biz hep temiz olalım.
Köpük köpük sabunla elini yıka. Vıcı vıcı durula elini yıka. Kukuli hadi ama elini yıka. Sakın bunu unutma, elini yıka.
Sokaktan dönünce elini yıka. Yemeklerden önce elini yıka. Öksürünce hapşırınca elini yıka. Aksırınca tıksırınca elini yıka. En az yarım dakika elini yıka. En az yarım dakika elini yıka.
Aferin size. Ben de yıkadım, siz de yıkadınız. Hı? Aa, ormandaki çöpleri de toplamışlar tavşancıklar. Ne? Şimdi bir de dans mı edelim? Çok iyi fikir. Ama bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sizin ve benim bildiğim bir şey olsun. Aa, aklıma geldi. Hazırsanız ellerinizi belinize koyup bekleyin.
Elini yıka, yüzünü yıka, ağzını burnunu gözünü yıka. Elini yıka, yüzünü yıka, ağzını burnunu gözünü yıka. Bir kere sabunla, bir daha sabunla, tertemiz olsun sabunu yıka. Bir kere sabunla, bir daha sabunla, tertemiz olsun sabunu yıka. Elini yıka, yüzünü yıka, ağzını burnunu gözünü yıka. Elini yıka, yüzünü yıka, ağzını burnunu gözünü yıka.
Parmağını, avuçlarını, alnını, yanağını, çeneni yıka. Parmağını, avuçlarını, alnını, yanağını, çeneni yıka. Bir kere sabunla, bir daha sabunla, tertemiz olsun sabunu yıka. Bir kere sabunla, bir daha sabunla, tertemiz olsun sabunu yıka. Elini yıka, yüzünü yıka, ağzını burnunu gözünü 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 yıka.
Aferin size. Efendim anne. Aa, arkadaşlar annem beni çağırıyor. Hı hı. Oyun oynadıktan sonra ellerimi yıkayacağım. Ama nasıl yıkayacağımı annem gösterecek. Ne? Babam mı gösterecek? Aa, arkadaşlar elimi nasıl yıkayacağımı babam gösterecekmiş. Annem şu anda kitap okuyormuş. Tamam o zaman ben şimdi ellerimi yıkamaya gidiyorum. Siz de şimdi oyundan sonra gidip ellerinizi yıkayın. Annenizin işi yoksa anneniz göstersin. Babanızın işi yoksa da babanız göstersin. Ne? Neyle mi yıkayacaksınız? Sabun ve suyla. Aferin size. Görüşürüz arkadaşlar. Durun. Aa, Oyun abiye hoşça kal demeden mi gidiyorsunuz? Hoşça kal deyin Oyun abiye. Aferin size. Görüşürüz. Sonraki derste hoşça kalın.